Artık halı yıkamacılara binlerce lira harcamaya son. Evde istediğiniz zaman ve bütçenizi zorlamadan profesyonel temizlik yapmanın yolu artık çok daha kolay. Bugün sizlerle Türkiye'de hızla yayılan ve kullanıcılarından tam puan alan Bissell halı yıkama makinesini konuşacağız. Ama bu sadece bir halı yıkama makinesi değil. Halılar, koltuklar ve hatta araba içi döşemeler hepsi için özel başlıkları ve güçlü sistemleriyle çok yönlü bir temizlik çözümü sunuyor. Şalgam, ketçap, kurumuş kahve gibi zorlu lekeleri halının en derinlerinden söküp çıkarıyor. Parkelere dökülen yapış yapış reçel, bal gibi inatçı lekeleri ise buharlı temizlik özelliğiyle anında yok ediyor. Ve işin en çarpıcı kısmı, tertemiz zannettiğiniz halılardan çıkan kirli suyu görünce gerçekten şoke oluyorsunuz. İşte o an temizlik konusundaki tüm algınız değişiyor. Bazı kullanıcılar koltuklarını temizlemiş, bazıları çocuk koltuğunu, kimileri ise arabalarının döşemelerini. Hepsinde ortak sonuç şu: Bissell yalnızca temizlemekle kalmıyor, sizi hayrete düşürüyor. Bu dönemde her şey pahalı, halı yıkama ücretleri ise adeta uçtu. Ama biz artık kendi kendimizin halı yıkamacısıyız. Halı yıkama parasından hep birlikte kurtuluyoruz. Evde tek bir cihazla halılarınızı, koltuklarınızı, araba içi döşemelerinizi derinlemesine temizlemek artık mümkün.